Bu ne lan? Bu kahve canlı mı oğlum? Da nefes alıyor lan. Organik kahve. Living nature. Yaşayan bir kahve. Vietnam kahveleri gerçekten olağanüstü ya. Çok güzel ya. Hala nefes alıyor bak. What the heck? O ne lan? O ne lan? Küçücük adacığın üstünde yapı var lan. Oğlum şu ada sel çıksa şu adayı yıkar geçer lan, o ne öyle? Şöyle nehrin kenarında oturuyoruz. Şundan bir fırt çektim yani anlatılmaz yaşanır. Ne diyeyim. İnşallah yolunuz düşer buralara da Türkiye'de kahve mi içiyorsunuz dersiniz. Oteldeki garson hanımefendi bir de soruyor bana kahve nasıl, güzel mi falan diyor. <laughs> Çıldırdığımı görmedi herhalde diyorum. Gerçekten muazzam. Manzara da muazzam. Şimdi kahve konusuna gelince de şey diye anlattı bana. Sizin için biraz özel yaptım dedi. Hani Vietnam kahvesi çok ağır. Kahvesini az koydum. İki farklı da süt koydum diyor. Yani bu saatten sonra saat dört. Saat dört arkadaşlar. Ee, bu saatten sonra kahve mi içiyorsunuz falan, hani uyutmaz sizi falan diyor. O yüzden biraz kahvesini az tuttum. Çok sert çünkü kahveleri gerçekten. Çok yoğun kahve şeyi var. Ee, nasıl desem, kahve uzmanı değilim. Kahve uzmanları şimdi bana küfürler yağdırmasın. Ee, ama ya Türkiye'de içtiğin kahveyi şöyle e, kıyaslayabilirim. Tamam hadi espresso bazlı kaliteli bir kahve farz edelim ki içiyorsunuz. Ama mesela ice latte söylediniz. Ben sadece süt süt gibi bir şey içiyorum. Yani süt ve su karışık bir şey içiyormuş gibi hissediyorum. Burada gerçekten hem kahvenin tadını ayrı alıyorsun hem de iki farklı süt koydum diyor. Onun da muhtemelen etkisi var. Belki biraz da şekerli bir şey koyuyor olabilirler. Çünkü hafif tatlı bir tat da var. Ee, Saigon kahve diye geçiyor. Saigon Ice, Saigon Milk Ka- Coffee. Uyuyamazsın diyor da çıldırdığımı görmedi ama kahve o kadar çıldırdığımı görmedi. Üstüne anlattı bunları bana. İşte iki farklı süt koyduk falan özel. Ve otuz otuz bin bedava. Türkiye'de yetmiş seksen liraya artık kahve içiyorsun ancak. En dayı da ıslık çalıyor arkadan. Rahatsız ettik herhalde. Bahçıvan dayı. Ba- Bakayım görebilecek misiniz? Aha. Bahçıvan dedin ıslık çalar mı diyorsun dayı? Dünyanın delisiyim. Kahve, Vietnam kahvenin de delisi oldum. Devam.
Aha gemide ben de olsaydım <laughs> diyeceğim de şuna binsen ne binmesen ne. Ya güzel bir deneyim olabilir ama nehri muhtemelen geçiyor tur botları. Sonunda şöyle bir güneş açtı biraz. Ama çiziyor arkadaşlar buranın güneşi. Açması daha mı iyiydi ki diyorum ya. Çiziyor çiziyor. Nasıl bir şey abi? Uzatma geç beni unut dedi hatıram. Bak haline yerle bir oldun, oyun değil yaşam.
Ne seyrine ne keyfine
Ne de rengine kan.
Bu badirelerle geçici bak inan. Uzatma geç beni unut dedi hatıram. Bak haline yerle bir oldun, oyun değil yaşam. Ne seyrine ne keyfine ve de rengine kan.
Hayatımız trip dedim size. Triplere bak. Renk değiştiriyor. Değil yaşam.